Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in Büyük Reset adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Büyük Reset. ABD ile Çin Alaska'da bir araya geldi. Dünyanın gözü kulağı burada. Böyle özel zirvelerden sonra medyaya istenen açıklamalar yapılır. Ancak asla ve kata alınan kararlar hakkında tek satır sızdırılmaz. ABD toplantıya Ulusal Güvenlik Danışmanı Jack Sullivan ve Dışişleri Bakanı Antony Blinken yolladı. Bir dizi güvenlik ve insan hakları meselesini konuşacağı söylendi. Uygur sorunu dahil. Pekin'de toplantıya Politbüro üyesi ve ülkenin en üst düzey diplomatı olan Yang Jiechi ve Dışişleri Bakanı Wang Yi'yi yolladı. Onlar da ABD'nin diğer ülkeleri kışkırttığından şikayet edeceklerdi. Ancak bunların hiçbiri gerçek gündemin yanından bile geçmiyordu. Otomobil fabrikaları durmuş durumda. Neden? Bunun ABD-Çin zirvesine ne ilgisi var? Dijital para burada nereye düşmekte? Oyun ne? Finalde bizi bekleyen tehlike nedir? Açalım. Çin biraz öne çıkınca CIA gitti Huawei'nin patronun kızını Kanada'da tutukladı. Bileğine kelepçe taktırdı. Tazminat ödetti. Çin'de Etiyopya'da düşen Boeing'den sonra bu uçakları kullanmayalım çağrısı yaptı. Boeing firması büyük zarar gördü. Ancak Çin yine de Huawei'nin prensesini kurtaramadı. Sonra Boeing 777 kiraladı. Bu bir özürdü. Huawei'nin prensesi Meng Wanzhou'nun bu uçakla evine döneceği düşündüler. Ancak olmadı. Bilek güreşi büyüktü. Sonra ABD vitesi büyüttü. Can alıcı yerden vurdular. Android işlem sistemini ve Google'ı yasakladılar. Bu hamleyle Huawei'yi geri itti. Pazar payını kaptırdı. Çöküşe geçti. Belki çok kişi bilmiyor ancak işletim sistemi cihazların ruhuydu. Vücuttaki kanda diyebiliriz. Telefondan akıllı televizyona, bilgisayardan otomobile kadar her yerde işletim sistemi vardı. Tıbbi cihazlar ise en vurucu alandı. Peki bu işletim sistemlerinin sahipleri kimlerdi? Apple, Microsoft ve Google. Bu üç dev koronavirüs nedeniyle bulutlarını da birleştirdiler. Dünyanın herhangi bir yerinden kuş havalansa bu üç büyük bunu alıyor, kaydediyor ve bulutlarına saklıyordu. İtiraz eden de Huawei gibi batışa doğru itiliyordu. İnternet üzerinden gelen yeni dünyanın patronları bunlardı. Hayatımıza girecek ve bir daha çıkmayacak olan dijital para da bu üçlü olmazdan olmazdı. Mesela Excel'de yazılırken bir düzeltme yapsanız bile anında bu kayıt edilmekte ve patron Microsoft'a gitmekteydi. Maalesef durum buydu. İşte ABD ile Çin bu nedenle masaya oturdu. Koronavirüs savaşa tercih edilmişti. Maskeli yaşam bize biçilen roldü. Asıl amaç Amerika Birleşik Devletleri'nin borçlarından kurtulacak olmasıydı. Bunu da dijital parayla yapacaklardı. Planları buydu. Çin ile bunu konuşuyorlardı. Devletler ve şirketler büyük borç batağında olduğu için büyük reset ya da büyük jübile yapılacaktı. Alacaklar uçup gidecekti. Peki en çok kim kazanacak, kim kaybedecekti? Evet, ABD'ye para yatıranlar kaybedecek, parasını satan ABD ise borçtan kurtulduğu için kazanacaktı. Oyun buydu. ABD Çin buluşurken otomobil üreticileri çip bulamıyordu. İlginç değil mi?
Burada da işletim sistemi aynı ellerindeydi. Sorun yarı iletken maddedeki sıkıntıydı. Silisyum, germanyum ve silikon wafer'da büyük sorun vardı. Çünkü ekran kartı için 24 saat çalışıp dijital para yapanlar daha fazla ödeyerek bunları satın alıyordu. Otomobil sanayi bir anda kapının dışında bulmuştu kendini. ABD 2. Dünya Savaşı'ndan sonra masaya oturtturduğu Çin ile yeni yolculuğa çıkmak istiyordu. Karşılıklı itirazlar olsa da genel rota bu. ABD hem savaşı kazanıyor hem herkesi finansal olarak kendine bağlıyordu. Yani borçlanıyordu. Şimdi alacağı olanlara "Size borcum yok" demesi gerekiyordu. Bu da yepyeni bir ekonomi, yepyeni bir düzen demekti. Pazarlığı yapılan buydu. ABD içeride her şirketi bastığı dolarla kurtaracak, rakiplerini budayacak, borcunun üzerine yatacak, yeni sistemi kuracak, yeni bağımsızlık zincirini oluşturacaktı. Alaska'da konuşulanlar bunlardı. Yıllardır pek çok devlet dolarsız ticaret istemekte. İsviçre frangı, Japon yeni ve Çin yuanı rezerv para olarak öne sürülmekte. Dolar rezerv para olmaktan çıktığı an ABD borcunu ödeyemez hale düşer, biter giderdi. Kapısına dayananlara verebileceği bir sözü de parası da olmazdı. Bu ihtimal üzerine en çok düşünen yine ABD oluyordu. Kendisine ait yeni işletim sistemi kurarak yeni finansal iklim oluşturmak istiyordu. Savaşın ana teması buydu. Bu netlik kazanınca her ülke eskiden olduğu gibi roller dağıtılırdı. Günlük yerel tartışmalarla, amacı olmayan sürtüşmelerle insanları avuturlardı. Tek taşla bir sürü kuş vurmanın pazarlığı yapılmakta. Olan biten bu. Çin karşı çıkarsa ne olur? Koronavirüs tazminat davaları gelir. Sonrasına işletim sistemleri karar verir. Ergün Diler'in Büyük Reset adlı yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.